Özel bir okulda okul öncesi öğretmeni olarak görev yapan 25 yaşındaki Emine Kelce, pandemi dolayısıyla işinden ayrılmak zorunda kaldı. Çalışmayı ve üretmeyi seven Kelce, arkadaşının bahçesinden topladığı patlıcanları kendi için reçel yaptı. Kelce, reçelini sosyal medyadan paylaşınca büyük beğeni topladı ve birçok kişi üretimini devam etmesini istedi. Yoğun istek üzerine Kelce yaptığı patlıcan reçellerini internet üzerinden satışa çıkardı. Genç öğretmen kazandığı öğretmen maaşından daha fazla para kazandı. Emine öğretmen kilogramını 40 liradan satışa sunduğu reçellerle bir kazandan toplam 800 lira kazanç sağladı. Öğretmenliğe ara vermesinin ardından patlıcan reçeli yapmaya başladığını dile getiren Kelce, ilginin çok güzel olduğunu belirtti.
Bir ay önceye kadar özel bir sektörde çalışıyordum. Şu anda patlıcan reçeli yapıyoruz. Patlıcan reçelimiz nasıl bir şey? Tarladan alıyoruz. Küçük küçük patlıcanlarımızı özellikle çıtır çıtır o kıyırlığını alabilmek için patlıcanlarımızı alıyoruz, getiriyoruz, soyuyoruz. Akşamında soyup güzel bir şekilde yıkayıp kireçli suya yatırıyoruz. Kireçli su nasıl bir su? Alıp da bir kireci, inşaat kirecini karıştırmıyorum. Güzel bir şekilde üzerine biriken o saf suyuyla birlikte karıştırıyorum. Akşamından biriktirip sabahına 8 saatlik bir dinlenme aşamasından sonra sabahında tekrar bir yıkıyorum. En az 5-6 kere suda yıkadıktan sonra biraz acı suyunu attıktan sonra kazanda saf suyla birlikte bir 5 dakika haşım, bir 5 dakikalık haşımda kaynatıyorum. Sonrasında şok etkisi yaratacak şekilde soğuk suyun içine koyuyorum. Sonrasında şerbetimi ayarlıyorum. Su ve şeker bir şekilde kaynıyor. Ondan sonrasında bu patlıcanları küçük küçük biraz sıkıyorum. Çok çok değil, suyunu atsın diyerekten. Sonrasında şerbetle birlikte karıştırıyorum. Sonrasında karanfilini, gıda boyasını, limonunu, özellikle limonu çok çok özel bir püf noktası diyebilirim. Limonunu döküyorum. Ondan sonra bir haşım daha kaynatıyorum. Bu kendi kıvamını buluncaya kadar kaynıyor. Sonrasında bu şekilde patlıcan reçellerimizi 1 kiloluk, 5 kiloluk, 3 kiloluk, 2 kiloluk isteğe göre şişelerde koyup müşterilerimize ikram ediyoruz.
Peki ilgi nasıl? Kimler ilgi gösteriyor?
İlgimiz çok güzel, çok, yani Serik halkı çok beğendi. Antalya'dan çok müşterilerimiz var. Tanıdığımız, tanımadığımız herkes bize ulaşıyor. Çok mutluyuz. Çok güzel.
Peki nasıl onlarla iletişim kuruyorsunuz?
Instagram sayfamız var. Oradan aynı şekilde. Kendi sayfam var. Oradan aynı şekilde. Facebook aracılığıyla. Yani ulaşmak isteyenlere telefon numaramızı da veriyoruz. Oradan o şekilde de ulaşıyoruz. Yani ulaşıyorlar.
Yani herkes şu anda çok memnun ve insanların çok enteresan bir olay. Çünkü hiç görmemişler. Görmeyen insanlar çok. Antalyalı ama patlıcan reçelinin tadını bilmeyen insan o kadar çok var ki. Hani deneyen de o kadar farklı bir lezzet olduğunu anlıyor ve arkasından tekrar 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 istiyor.
Ailenizin desteği.
Çok çok büyük. Ailemin hakkını ödeyemem diyebilirim. Annem babam çok büyük destekçim. Evimiz kendimizin, bahçemiz çok geniş. Allah razı olsun, kendi odun ateşimizde, kendi kazanımızda aynı şekilde kaynatıyorum. Tek başıma yapmaya çalışıyorum. Genç bir girişimci diye çok arkamda duranlar var. Çok sağ olsunlar. Hepsine buradan teşekkür ediyorum.
Siparişle yetişebiliyor musunuz?
Yetişemiyorum. <laughs> Yetişemiyorum. Her gün bir kazan yapsam yine olmayacak. Ama şu anda patlıcan mevsimi olmadığı için zor buluyorum. Ama şurada 1,5 ay sonra veyahut da bir ay sonra patlıcanlara kavuşacağım. Ve o zaman kilo kilo yapıp isteyenlere ulaştıracağım. Ve hani bir de püf noktası var. Bu patlıcan reçellerini dolapta muhafaza etmek zorundayız.
Peki bu işi büyütmeyi düşünüyor musunuz önümüzdeki günlerde?
İstekler doğrultusunda düşünürüm. Niye düşünmeyeyim? Yani çok isteyen var, çok lezzetini beğenen var. Evimize misafir olanlarımız çok var. Buradan da herkese sesleniyorum. Buyurun gelin, başımızın üstünde yeriniz var. Kapımız her daim açık. Rica ederim.
Peki bu reçelleri nasıl tanıştınız? Öğrenciniz?
Evet, kendimize göre arkadaşımın bahçesinde vardı. Gittim topladım. Kendimize göre yaptım ve sosyal medyamda paylaştım. Ve birden yakın çevremden olsun, arkadaş çevremden olsun, kulaktan kulağa olsun bir anda tepkiler büyümeye başladı. Hani yapsana diyen çok insan oldu. Yaptım bir kazan ve bir kazana 20 kilo çıktı. Ve inanır mısınız, bir kazanın 1 kilosu bile kalmadı. Ve şimdilerde bir kazan daha yapıyorum bugün sizlerle birlikte. Ama bir kazanın hepsi de sipariş. Sonraki yapacağım kazanlar da isteyenlere ulaştıracağız.
Ne kadar kazanıyorsunuz?
Aşağı yukarı 1000 liranın altında diyebilirim. Ama yani üzerine kazanamıyorum maalesef, bir kazandan o kadar çıkmıyor. Ama sık sık yaparsam, patlıcanımı da bulursam hiçbir sıkıntı yok. <laughs>